Selam, beyninin ne kadar hızlı çalıştığını hadi gel beraber test edelim. Dört aşamalı bu testin ilk adımında görseldeki F harfini bulmanı istiyorum. F harfi tam olarak buradaydı. Bu testi yapanların sadece yüzde yirmisi bu testin dört aşamasında verilen süre içerisinde geçebiliyor. Şimdiki görselde ise D harfini bulmanı istiyorum. D harfi tam olarak buradaydı. Gördüğünüz gibi testin her aşamasında size yedişer saniyelik süreler veriliyor. Dikkatinizi, odağınızı verdiğinizde bu süre gayet yeterli olacaktır. Burada da P harfini sormuştu bize. P harfi oradaydı. Bu arada bu testi dikkatine güvendiğiniz ya da güvenmediğiniz arkadaşlarınıza gönderip onların da bu testi çözmesini sağlayabilirsiniz. Peki siz bu dört aşamadan kaçta kaç yaptınız? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın.